Arkadaşlar merhaba. Decathlon'dan aldığım bir ürünü tanıtacağım. Çok uygun bir fiyata aldım Decathlon'da. 90 TL gibi bir fiyata. Şöyle geçiyor. İlk defa açıyorum bu arada. Burada 50 lümen diye gösteriyor. Omni Night 50 lümen. Görüyoruz. Siyah marka kafa lambası. Daha yeni açıyorum arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Arkadaşlar şöyle. Şuradan lastiği çıkıyor. Şurada hemen pil kısmı var. Pilleri küçük kalem pil. Şöyle arkadaşlar sizin için çıkarttım. Gördüğünüz gibi pilleri basit. Mantığı basit. Şöyle zaten bu şekilde de gözüküyor. Şimdi takacağım. Şu şekilde takıyoruz. Şu şekilde taktık arkadaşlar. Böyle bu şekilde 50 lümen ışıtabiliyor. Şimdi karanlıkta deneyeceğiz. Ortam gördüğünüz gibi çok karanlık. Ama böyle yaptığım zaman bayağı bir aydınlattı ortamı. Küçük işlerinizi yaparken balık avında her türlü ortamda kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.